Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bir önceki bölümde Piglin adası yarım kalmıştı. Ben demiştim bak bölüm arasında getireceğim demiştim.
Evet.
Piglinleri buraya dizdim, gördün mü? Bunlar akıllı piglincikler.
Ay şey olmuşlar. Tren gibi olmuşlar.
<laughs>
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley.
O şekilde diyorsun. Canlar minik bir ada yapalım. Bu adanın ortasına da ağacı yapacağız biliyor musun? Ağaç direkt ektiğimiz zaman çıkmıyor. Ama biz orada ağacın parçalarını aldık geldik. Burada sanki gerçekten bir ağaç varmış gibi yapacağız.
Mış gibi bir ağaç olacak.
Aynen aynen aynen. Güzel olacak ya, bence mükemmel olacak.
Çakma bir ağaç bulduk. <laughs>
Ya çakma gibi durmayacak bence. Çünkü bayağı topladım.
Tamam.
Malzemeler inanılmaz var canlar. Birazdan çantayı gösteririm. Şu ada yapalım. Ya yağmur yağmasaydın ya.
Ya hayır ya. Ama şu kadar suyun içinde bir de yağmur neden yani? Neden?
<laughs> Zaten suyun içindeyiz değil mi?
Neden? Zaten suyun içindeyiz. Evet yani yağmurlu havada su tutuyorlar bize.
Şimdi uyuyabiliyor muyuz acaba? Onu da deneyeceğim.
Yat bakayım.
Ha, yatabiliyormuşuz. Gece olmuş, yağmur yağmış.
Gece olmuş.
Güzel güzel, hiçbir şey çıkmadığı çok güzel oldu canlar. Mesela piglinlerle zombiler ne yapıyor? Çatışıyor mu?
Gece gölgenin rahatına bak bir de. <laughs> Ben böyle içimden müziğe giriyorum.
<laughs> Hayır, kızıl kökler nedir yumrusu? Nedir taşı lazım bana, aynen. Nedir taşıyla biraz daha büyüteceğim canlar. Şimdi burayı büyüttükten sonra... Hayır kırıl. Seni kırarız dostum.
Ne? Sen orada yatağımızın başlığı olarak kal bence. Çok güzel oldu.
<laughs> Hayır, piglinlerin yanında yatmayacağız tabii ki.
<laughs>
Birazdan çıkaracağız bunların hepsini dışarı.
Piglin, piglin, piglin.
Daha bunların sayısını da arttırabiliriz aslında.
<laughs>
Nether'dan getiririz canlar. Şimdilik adayı dediğim gibi şöyle idaretenlik yapalım.
Ya şuna baksana.
Ama getirebiliriz yani. Burada bayağı büyük bir piglin adası yapabiliriz.
Ya bu... Bence piglinler gayet yeterli. Fazla da şeye girmeye gerek yok.
Riske girmeye gerek yok değil mi?
Aynen.
Başımıza iş çıkartmasınlar canlar.
Şimdi biz gidip lav şelalesi yapacağız diye bir sürü yeri yaktık.
<laughs>
Bu
Biraz daha piglin getirelim derken başımıza iş açabiliriz.
<laughs> iş açacağız. Kesin açacağız yani, eminim.
Şimdi bence biz ne yapalım biliyor musun? Genişletme işine ben devam ederim. Şu bloklar bitene kadar elimdeki yapayım. Daha sonra ortaya ağaç yapıp bunları artık çıkartmaya başlayalım.
Tamam artık gelin artık.
Ya adayı da genişletiriz.
Artık diyecek ki yeter, yapıyorsan yap, çıkart artık bizi buradan.
Tamam, şunları da koydum canlar. Bunlar kalsın. Kırıl dostum. Güzel. Sen de kırıl. Yatağımızı da elimize alalım. Sen de gel dostum. Sen de kırıl. Çok güzel.
Şu tam köşeyi bak. Köşeyi yapmamışsın şu köşeyi.
Neresi? Ya hayır, oralar her yeri yapacağım zaten. Düzelteceğim. Şimdi orta bu kısım mı olsun mesela?
Tamam buldun.
Ağacı yapalım.
Hadi ağaç yapalım.
Kızıl köklerle birlikte ağacı yapalım. Aynen, oradaki ağaçlar burada da bu şekilde duruyor canlar. Bence kötü olmayacak. Ağaç şunun gibi büyük mü olsun bunlar gibi?
Yani işte biraz büyük olsa iyi olur. Güzel tamam.
O zaman şu seviye iyi mi?
Yeteri kadar aynen, bu güzel oldu.
Tamam.
Şimdi de
Canlar yine aynı şekildeki nedir yumrusu orada yapraklarıydı. Biz de burada nedir yumrusuyla yaprakları varmış gibi yapacağız. Şöyle mesela orta kısmı yapayım ya da yanlış mı yaptım? Böyle yapmayayım.
şöyle kenarlara sağa sola yapsana.
Kenarları doldurarak gidelim değil mi?
Aynen şöyle ağaç gibi olsun, şöyle çiçekli mi çiçekli bir şey olsun. Azıcık yukarı.
Bölüm arasında daha da güzelleştireceğiz tabii ki.
Şimdi idaretenlik yapacağız. Canlarla birlikte göstermek için.
Ya var ya bir düşeceksin diye aklım çıkıyor şu an.
Hayır, shift'e bastığım için kesinlikle düşmüyorum.
Aklım çıkıyor yani, bir gideceksin diye de korkmuyor değilim yani.
<laughs> Hayır. Shift'e basıyorum ya, şu an düşmüyorum o yüzden.
Aşağı çupadanak inecekmişiz gibi geliyor bana.
Tamam, şöyle bir üst katman da çıkalım canlar. Dediğim gibi genişletirim eğer küçük gelirse de tekrardan. İç kısmını doldurmama gerek yok bence ya. Ağacın ortası gözükmese de olur yani.
Yani tam gözükmesin de böyle ağaç mı olur ya?
Hayır, genişletiyorum işte. Normal şunlar gibi bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bir
Ha sen orantılı yapma mı diyorsun?
orantılı yapıyor. Kare, kare kökünü al istersen bunu. <laughs>
Ha şöyle rastgele mi yap diyorsun?
Rastgele yaprak yaprak sağında solunda baksana, karşıdakinin orantısı var mı yani?
Şu şekilde o zaman rastgele koyarak devam ediyorum. Nether yumrusu yetmezse bile canlar nether yumrusunu tekrar toplarız.
Aynen.
Şöyle buraya da olsun. He, burada da burada da burada da burada da. Mesela şu altları da şöyle yapalım rastgele.
Abi bir şey diyeceğim. Ne fark etti? Bak yine o köşeyi tamamen doldurdun, ne fark etti?
Burayı dolduruyorum, etrafı farklı gibi olacak.
He, tamam peki. Peki sana güveniyorum.
Bana güven sen ya. Sen bana güven, bu güzel ağaç gibi olacak yani. Bak şimdi.
<laughs> Tamam peki, hadi bekliyorum, tamam.
Şu üstlerini dolduralım canlar. Yukarıdan uçarken falan burada çirkin gözükmesin yani.
<laughs>
Şöyle de dolduralım böyle. Farklı farklı farklı. Şu şekilde. Ya bilmiyorum, bence güzel olacak ağaç. Birazdan bakarız. Aynen, nether yumrularım bitti mi? Bitti. Şimdi uçalım bir bakalım canlar nasıl gözüküyor.
Bitti. Hadi bakalım.
Ya uzaktan nasıl gözüküyor en azından onu da görmek istiyorum. Fişeklerimiz var mı? Var.
Fişeğimiz. Neredesin fişek? Woo! Woo!
Yani ağaç gibi olmuş. Biraz daha benim nether yumrusu toplayıp bunu genişletmem lazım.
Tamam işte. Aynen kenardan köşeden biraz biraz tamam olsun.
Şimdi mesela kızıl kökleri koyabiliyor muyum rastgele bu şekilde? Hayır, koyamıyorum.
Neden?
Niye koyamıyorum ben bunları?
Niye ağaca mı koyuyorsun kızıl kökleri acaba?
Hayır, kızıl kökleri nasıl koyacağız bilmiyorum. Peki bu taşları koyabiliyor muyum? Mantar ışığı taşını. Ha, bunları koyabiliyorum. Ya bu bura farklı olsun istiyorum. Anlatabildim mi?
Evet, burası nedir gibi olsun istiyorsun sen.
Aynen aynen. Mesela bir bölgeye de lav yapabiliriz. Bu hiç aklıma gelmemişti.
Bunun kenarına yapalım. Bunların kenarına lav yapalım.
Çok oldu ama değil mi bence? Rahatsız edici oldu.
Evet, bunlar çok fazla oldu, yeter.
Bu çok oldu canlar. En azından birkaç tanesini alalım böyle. Şunu da alalım.
Ya şey zaten büyüdüğü zaman ara ara atarız. Ada şu an çok küçük ya.
Aynen aynen aynen. Şu an küçük olduğu için böyle kötü gözüküyor. Mesela şuradan bir bölgeye açıp lav koyalım içine.
Aynen böyle durabilir. Bence ne yapalım biliyor musun? Şu kenarı lavla çevirelim.
Etrafı lav olsun. Tamam, ileriki bölümlerde düzenleriz. Şimdi sırayla artık bunları alıp geliyoruz.
Biz kesin o lavları getirirken de başımıza iş açarız.
Gel dostum. Başımıza iş gelmeyecek. Hayır.
Açar, kesin açarız ya.
Hoş geldin evine.
Huu, buyurun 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 buyurun.
Şimdi bunları çıkartsam acaba buradan.
Ay kaçabilirler.
Şöyle kaçmazlar bence ya.
Giderlerse.
Arayı bozacağım sonra. Yani gidecek yerleri kalmayacak. Bak o tarafa doğru gitmek zorunda kalacaklar.
Ama gitmiyor. Gitmiyor.
Şimdi birazdan burayı bağlantılarını koparacağım.
Bak bunlar bize bir şey yaparlarsa.
Saldırırlarsa mı diyorsun? Bence bunlar saldırmazlar.
Evet.
Şu bağlantıyı koparalım canlar en azından. Ya bu tarafa gelemesinler. Ay dostum bir dakika.
Geçemeyecekler mi?
Sizleri ileri götürmem lazım.
Siz şuradan şuradan bak.
<laughs> Bin dost.
Hadi ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Nereye bindik?
Dostum ilerler misin? Bir gider misin? Bunun içine bindim biraz önce karanlık oldu.
Heh.
Git, düşme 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 düşme.
Evet git.
Gel bu tarafa, gel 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 gel.
Git kenara.
Piglin adası güzel olacak. Lavı da olmazsa bilmiyorum bu bölümde yetişir mi?
Ya adı da çok güzel ya. Piglin adası. Çok hoş değil mi ya?
<laughs> Kırıl dostum kırıl.
İn kardeş in. İn kardeş.
Tamam.
Öbürü nereye gitti?
Öbürü nereye gitti? Öbürü gelmiş bence. Başka gideceği bir yer yok çünkü.
Suya atladıysa?
Canlar hayır, suya atladıysa da bir şey olmaz bunlara sanırım. Olur mu bilmiyorum. Neyse suya düşmezler en azından. Sudan korkuyorlarsa bu çok güzel bir şey. Yani sudan da korksunlar bir zahmet. Dostum sen deyin.
Düşünsene lavda yüzüyorlarmış.
Başka yaratıklar da getirebiliriz Nether'daki. Lavda yüzen yaratık vardı ya, onlardan da alıp gelebiliriz. Canlar güzel beğeni atarsanız Minecraft'ta böyle farklı farklı şeyler yapmaya devam edeceğiz. Ama sonuna kadar izleyip güzel beğeni atın. Beğendiyseniz de zaten abonesinizdir. Gerçek canlar abone.
Evet. Canlarım benim. Kalp kalp kalp.
Şimdi bu piglinlerin tamamını getirdik sanırım. Gitme dostum, o tarafa gitme, nereye gidiyorsun?
Hay nereye gidiyor? Yolunu keserim senin.
Gelme. Gelme.
Senin o yolunu keserim.
Bir dakika, seni şöyle kış kış yapabilir miyiz? Kış kış.
Kış kış piglin kış kış.
Dostum sen bu tarafa gitmeye çalışıyorsun.
Aa düştü.
Amacın ne senin? Burada yol yok. Çık geri oraya. Ay ikisi birden oturmuş.
E biz nereye oturacağız?
Aa!
Ay piglinin biri gitti.
Düşman oldular.
Hayır hayır ciddi olamazsın.
Piglin'in birini götürdüm. Düşman olmayın lütfen. Lütfen düşman olma. Oldun mu?
Olmuş mu? Oldu mu?
Vallahi yanlışlıkla vurdum, gel. Dostum ben buraları kırıp.
Ona vurmadık canım. O niye düşman olsun?
Ya seni ben nasıl
Hayır suya düştü. Gidiyor giderken de bakıyor var ya.
Sen var ya orada başına bir iş gelecek ha.
İki tanesi gitti ya.
Neyse oradan birkaç tanesi gitti. İki tanesi gitti. O sanırım zombileşmiş pigline dönecek.
Böyle döne döne gitti valla.
<laughs> Zombileşmiş piglin olacak sanırım, ona da bakalım en azından.
Peki zarar verecek mi o zombileşince bize?
Zarar verir diye düşünüyorum. Şu nedir taşlarını da şuraya koyalım canlar, tipi kötü gözükmesin. Zombileşti mi şimdi o?
Hırlıyor.
Nereye gitti? Onlar bence gitti biliyor musun?
Döne döne gitti ya yavrucaklar.
Döne döne gitti bence de.
Döne döne gitti bu yavrucaklar. Nereye?
Hay, burada biri.
Aa çıkmış.
Seni alırız dostum, sen kaybolma, burada dur. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Hızlıca gidelim canlar, bir tane lav getirelim. Ortaya dememiştin sen, kenarına demiştin.
Kenarlarına demiştim şöyle.
O zaman o çok uğraştırıcı bir iş. Nedir taşı falan lazım.
Tamam şey yapalım. Şu ağacın dibini lav yapalım.
Ha burası olabilir ama burayı dizayn etmemiz lazım önce.
Tamam işte orayı açacağım.
Şimdi burayı açacağız. Şöyle 4 tane. Rastgele mi olsun?
Şöyle çevresi olsun ya.
Geniş bir çevre yeter değil mi? Şu çevre yeterli.
Ay ya düşeceğiz ya.
2 tane. Ay bilmiyorum ya.
Düşeceğiz.
Bence yapabileceğiz. Sen de düşeceğin gibi biraz git dostum şu tarafa. Bak boşluktasın.
Ya niye oradasınız?
Boşluktasın.
Hayır.
Şimdi bunun altını güzelce kapatmamız lazım.
Ay hayır dedim ben bağırdım.
<laughs> Canlar bunun altını şöyle kapatmam gerekiyor. Çünkü lav koyacağız buraya. Aynen aynen bu şekilde yani çevrelemem gerekiyor. Yanlış yere mi çevreliyorum?
Ben yok doğru yerdesin de ben konuşamıyorum.
Kalıyorum.
<laughs>
Sürekli elim böyle bir şey anlatacağım ama anlatamıyorum.
Şu nether taşıyla çevrelediğimiz zaman bence problem çıkmayacak.
Tamam.
Lav orada duracak diye düşünüyorum.
Aynen. Ben de öyle planlıyorum.
Ama suyu boşaltmamız lazım oradaki.
Evet. Hah, benim aklımdaki de oydu. Şimdi biz bunları alıp alıp kova kova.
Döktüğümüz zaman direkt taş... Aa bak burada zombileşmiş, aşağıda yüzüyor biri de.
Aa! Ya!
Dostum gelme yani, kendin zombileştin.
Sen git lütfen.
Bizim hiçbir suçumuz yok. Atladınız suya. Akıllı akıllı dursaydınız başınıza bir iş gelmeyecekti.
Döne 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 gittiniz ya. Aa, su gitmiş.
Ay çok güzel. Burası lav olacak.
Almamız gerekmiyor. Hayır!
Dostum bak gideceksin. Vallahi gideceksin, şu tarafa git.
Çabuk koy onu. Ay biz düştük.
Ben çıkamıyorum.
Nereydi buranın çıkışı?
<laughs> Şimdi buraya lav getireceğiz canlar. Şimdi hızlı bir şekilde uçalım, lavımızı alıp gelelim.
Hadi.
Canlar lavımızı aldık geldik ama siz buraya girmişsiniz. Ben şimdi o lavı koyduğum zaman size ne olacak?
Ya.
Sizi kışt yapabiliyor muyum? Kışt.
Çık. Çık. Çık oradan.
Kışt. Vallahi lav dökeceğim bak, getirdim, o kadar uğraştım, gideceksiniz.
Çık.
Boşa gideceksiniz.
Çık çık.
Başınıza iş gelecek. Çek buradan. Çek.
Ya merdiven basamağı mı yapalım ha?
Şu kenara koyuyorum vallahi lav.
Bak.
Yanarsanız da yapacağım bir şey yok. Çık çık çık, geliyor bak, çık.
Geliyor. Geliyor. Sizin yüzünüzden biz yanacağız.
Çık kaç. Ha kaçtı, çok güzel oldu canlar.
Ha.
Kaçması çok güzel oldu. Ben lavdan da korkuyorum yani.
Bak. Aynen. Aynen gördüğü hemen kaçtı, gördün mü?
Şurada sınırsız lav yapabiliyor muyuz? Ha sınırsız lav oluyor mu?
Sınırsız lav diye bir şey var mı? Olmuyor.
Olmuyor. Dostum kaç, geliyor.
Ya var ya yanarsınız ha.
Şimdi canlar bölüm arasında burayı da aynı şekilde komple lav dolduracağım. Bayağı bir kova lav lazımmış yani. Sınırsız lav olmuyormuş sanırım. Şimdi bölüm arasında buraya bolca lav şey getirelim.
İki tane lavla olmuyor burası.
Biz lav getirelim. Daha sonra ben burayı böyle genişleteyim. Süslemesini falan da bilmiyorum. Artık sonraki bölümlerde yaparız. Siz güzel beğeni atarsanız farklı farklı şeyler yapmaya devam edeceğiz. Uçup bakalım bir tane.
Hadi. Yarım lavımıza uçarak, uçarak bakalım.
Ya en azından diyorum ya, tamamını böyle süslemek çok zor. Şu en azından idaretenik bir bakalım. Güzel görünüyor.
Evet. Evet.
Güzel görünüyor. Bu ada büyüdüğü zaman, biraz daha piglin getirdiğimiz zaman mükemmel olacak.
Ağacımız falan da güzel oldu. Aynen.
Canlar güzel beğeni atmayı unutmayın.
Ay gidiyoruz.
Ay çıkalım çıkalım, boğulmayalım.
<laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.